Krishna Pandit Bhanji, bilinen adıyla Sir Ben Kingsley, 31 Aralık 1943 doğumlu İngiliz oyuncudur. Kariyeri boyunca bir Akademi Ödülü, bir Britanya Akademisi Sinema Ödülü, bir Grammy Ödülü ve iki Altın Küre Ödülü de dahil olmak üzere çeşitli ödüller almıştır. Kingsley, 2002 yılında İngiliz film sanayisine hizmetlerinden dolayı Knight Bachelor olarak atandı. 2010 yılında Hollywood Walk of Fame'de bir yıldızla ödüllendirildi. 2013 yılında sinema sektörüne dünya çapındaki katkılarından dolayı Britanya ödülünü aldı. İngiliz bir anne ve Jamnagar kökenli Hintli Gujarat bir babanın çocuğu olarak dünyaya gelen Kingsley, tiyatro kariyerine 1967'de Royal Shakespeare Company'ye katılarak başladı ve sonraki 15 yılını çoğunlukla sahnede görünerek geçirdi. Kingsley sinemada Richard Attenborough'un Gandhi filmindeki Mahatma Gandhi rolüyle tanınır ve bu rolüyle en iyi erkek oyuncu Akademi Ödülü ve BAFTA en iyi erkek oyuncu ödülünü kazanmıştır. Ayrıca Steven Spielberg'ün Schindler'in Listesi filminde Itzhak Stern rolüyle yer aldı ve BAFTA en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülüne aday gösterildi. Rol aldığı filmler arasında Sisler Evi, Şanslı Slevin, Zindan Adası, Pers Prensi Zamanın Kumları, Hugo, Diktatör ve Uzay Oyunları bulunmaktadır. Kingsley, Marvel Sinematik Evreni'nde Trevor Slattery karakterini canlandırdı ve Iron Man 3, Shang-Chi ve 10 Halka Efsanesi filmlerinde yer aldı. Kingsley ayrıca Disney'in Orman Çocuğu filminin canlı aksiyon uyarlamasında Bagheera'yı seslendirdi. Kingsley'in dört çocuğu vardır. Thomas ve Jasmine Bhanji, aktris Angela Morant'la Edmund ve Ferdinand Kingsley, tiyatro yöneticisi ve oyuncu Alison Sutcliffe'le olan evliliklerinden oldu. İngiltere, Spilsbury'de yaşamaktadır. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.